Değerli arkadaşlar, merhabalar, iyi günler diliyorum herkese. Ve öncelikle bugün Dünya 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü bütün emekçi insanlarımızın da insanlarımız adına kutlamak istiyorum. Kıymetli dostlar, bugün malumunuz tatil idi. Haftaya gayet olumlu bir başlangıç yaptık. Endekste her şey yolunda gibi görünmekte. Sizlere hafta sonu itibarıyla aktarmış olduğum analizimde endeksin artık 9900 üzerindeki kapanışı sonrasında 10.000'li seviyeleri test etmesi hususunda bir engelin olmadığını ve yine son dönemlerde sürekli olarak vurguladığım yabancı alımlarına dikkat çekmek suretiyle gerek 2-3 haftalık gerekse yılbaşından bugüne olan yabancı alımlarına ve bankacılık sektöründeki para girişine dikkat çekmek suretiyle yabancının bir şekilde endeksi özellikle TEB yatırım özelinde elinde bulundurmuş olduğu long pozisyonlar adına daha da fazla kazanç elde edebilmek için yukarı taşımak niyetinde olduğunu, gerilemelere izin vermek istemediğini, müsaade etmediğini anlatmaya çalıştım ve böylelikle de söz konusu olan geri çekilmelerde panik olmayınız, geri çekilmeler bir alım fırsatı olarak değerlendiriliyor hususunda özellikle İsrail ve İran arasındaki gerginliğin de birkaç gün sonra unutulacak bir mevzu olduğundan bahisle sizleri bir şekilde bilgilendirmeye çalıştım. Değerlendiren arkadaşlarımdan gelen tebrik ve teşekkür mesajlarına topluca ben teşekkür ediyorum. Ciddiye aldıkları, dinledikleri ve uyarılarıma kulak verdikleri için. Efendim, haftayı 10.132 seviyesiyle, 10.133 seviyesiyle en yüksek değeri görmüş olarak, TL bazında da bir rekor seviye görmüş olarak yine kapanışımız itibariyle 10.045 seviyesindeki bir kapanış ile tamamlamış bulunmaktayız. Pardon, özür diliyorum. Tatil sebebiyle haftayı kavramı yanlış oldu. Hafta içindeyiz. Haftanın tatil öncesindeki salı günü itibariyle durumu bu. Yarın seansımız açık ve hafta devam ediyor. Efendim, 10.132 seviyesi neden önem taşıyan bir seviyeydi? Sizlere borsapivot.com isimli sitemin sürekli olarak önemli analizlerinden istifade etmeniz gerektiğini vurguluyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi değerli arkadaşlar 10.161 seviyesinde, pardon, haftalık anlamda bu hafta için öngörülen pivot değerimiz 10.169 imiş ve biz en yüksek değer olarak 10.132 seviyesini gördük. Ve yine aylık baza baktığımız zaman Nisan ayı için öngörülen pivot değerimiz 10.152 seviyesiymiş ve yaklaşık 30 puan Civarındaki bir yaklaşımla bu seviyelere erişildi. Oysa ki bizim Nisan ayı kapanışımız, pardon, Mart ayı kapanışımız 9142 idi. Bu seviyedeki bir kapanış ardından 10.152 seviyesini pivot sistemimiz net ve doğru bir şekilde tespit ettiği gibi bütün hisseler bazında şurada pivot değerlerini tıkladığınız zaman bütün hisseler bazında da söz konusu olan kritik direnç ve destek noktalarını görebileceksiniz. Peki efendim, bu ay itibariyle içine girdiğimiz Mayıs ayı itibariyle durum neyi göstermekte? Mayıs ayı itibariyle bize diyor ki öncelikle 9087 seviyesinin üzerinde kalacaksın. Bu senin ana desteğin. Yani 9000 seviyesi diyelim yuvarlak hesap olarak. Ve yine ikinci bir husus olarak ise 9500 seviyesinin üzerinde kalman gerekir diyor. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça 9500 seviyesine kadar gerilemeler mümkün olabilir. Özellikle ve özellikle 3 Mayıs tarihinin çok önemli olduğuna vurgulama yapıyorum ve bu vurgulamamdaki ana amaç S&P'nin 3 Mayıs tarihinde vereceği bir not kararı var ve bu kararın olumlu olması bekleniyor. Notumuzun artırılacağı yönünde bir beklenti hakim. İşte bu beklenti paralelinde belki Perşembe günü bir miktar yukarıdan satayım da aşağıdan alayım mantığıyla yatırımcıyı ürkütmek mealinden bir tavır olabilir. Yine panik olunmaması gerektiğinin üzerinde duruyorum ve Cuma günü alımlar biraz daha hız kazanabilir ve özellikle not kararı beklendiği gibi Cuma akşamı notumuzun artırılacağı yönünde S&P tarafından tecelli ettirilir, açıklanır ise pazartesi günü bir atak bekleyebiliriz. Fitch konusunda da bunun bir örneğini yaşamıştık. Beklentiler satın alınır, gerçekleşenler ise satılır. Bu noktada alım yapmış olan, önceden pusuya yatmış olan büyükler bu kararın açıklanması sonrasında pazartesi veya salı günü bunu birkaç saatlik bir şova dönüştürüp arkasından satış gelebilir. İşte bu evrede 10.800'ler seviyesini görebiliriz. Aman aman bu seviyelere yaklaşımlarda çok ama çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü biz 9400 seviyesindeki bir desteğimiz bulunduğunu biliyoruz. Bu destek seviyesini geçtik, hızlı bir şekilde açtık birkaç defa zorlanmış olmamıza rağmen ama ardından 9420'ye kadar bir gerileme oldu. Şu anda 10.000 seviyesini destek yapmaya çalışıyoruz ama 10.000 seviyesi de biraz hızlı geçildi. Sert alımlarla geçildi. 10.000 seviyesinin aşağısında bir ayı tuzağı kurulmak suretiyle 9500'lere doğru, belki 9750'lere doğru, yani 9500-9700 aralığına doğru önümüzdeki hafta Bakınız, önümüzdeki hafta bir gevşeme gelebilir. Bunu akılda tutmakta yarar var. Hafta sonu ayrıntılı analizler vereceğim zaten daha kritik seviyeler adına. Ama Mayıs ayı itibariyle 10.150 seviyesine doğru bir yönelim. Çok yakın konumdayız. Bu seviyenin üzerinde kalabilmemiz büyük önem arz edecek. Bakın, bu seviyenin üzerinde kalabilmemiz önem arz edecek. Biz Mayıs ayı boyunca 10.800'lere doğru bir atak yapar. Belki 11.000, 11.200'lere doğru birazdan göreceğiz o seviyelerinde nereler olduğunu. Buralara doğru bir atak yapacak olur isek, örnek veriyorum. Pardon, bir diğer grafiğimde 11.200'ler, 11.400'ler vesaireler Mayıs ayında görülecek olursa tekrardan 10.000'lere doğru bir geri çekilme ihtimalini hesaplara katmamızda yarar var değerli arkadaşlar. Peki Cuma günü itibariyle sevgili dostlar ne oldu? Cuma günü yine tatil noktası aklıma geliyor. Efendim, Salı günü itibariyle tatil öncesindeki durumda ne oldu arkadaşlar? Şurada görmekte olduğunuz gibi HSBC 2.4 milyar TL'lik alım yapmış. Ünlü Menkul 1.4 milyar TL'lik alım yapmış. Ak Yatırım 1.2 milyar TL'lik alım yapmış ve Deniz Yatırım 1 milyar 2 milyar TL'lik alım yapmış. İlk 5'te son derece ciddi alımlar var. Satanlar ise tacirler ve Info Yatırım 1 milyar TL üzerinde satışı var. Diğer kurumlardan da 2.6 milyarlık bir satış var. Ancak biz genel anlamda ilk 5 kurum bakımında 2 milyar TL yakınlarında bir para girişiyle endeksi 1 Mayıs tatiline hazırlamış olduğumuzu görmekteyiz. Peki efendim, genel anlamda Dow Jones'a bakıyoruz. Dow Jones'ta bugün itibariyle bir sorun yok. Dolar TL'de yine bir sorun yok. Hatta 32-36 seviyelerine kadar geri çekilmiş, bir yukarı yönlü gitmesini gerektirecek bir tablonun olmadığını görüyoruz. Powell'dan gelecek açıklamalar olacak bu hafta. Bu durumun biraz tedirginliği mevcut. Faiz artırımlarına ilişkin olarak şahin mi güvercin mi açıklama yapacak? Son gelen rakamları ve verileri nasıl okuyor? Buna dair bir görüş alacağız ve bu paralelde altın fiyatlarının biraz hareketlendiğini ve yine DXY endeksi olarak adlandırdığımız dolar endeksinin de biraz daha hareket kazandığını görmekteyiz. Altında bu belirsizlik altın ve faiz adına olumlu yansımalarda bulunuyor. Bu durum dikkat çekici ve yine bankacılık endeksinin ise halen olumlu bir konumda olduğunu görmekteyiz. Peki efendim, buradan da ayrılalım ve diyelim ki Mayıs ayına acaba Viop nezdinde TEB yatırım özelindeki bunu yakından takip etmenin ne kadar büyük önem arz ettiğini sürekli vurguluyorum ve TEB yatırım geçtiğimiz endeks kontratlarına girerken, yani Şubat endeks kontratlarına girerken Bu 2 ayda bir, pardon, Nisan endeks kontratlarına girerken 2 ayda bir gerçekleşen kontrat vadeleri vardır. Bu kontratlara Şubat ayı başlarında girerken ciddi oranda long pozisyon yapmıştı. Şu anda arkadaşlar Mayıs kontratları, Nisan kontratları sona erdi ve Mayıs ayına girmiş olmakla endekste Haziran kontratları artık en yakın vade olarak işlem görmeye başladı. Ve bakıyoruz ki iş yatırımın özellikle günlük bazda elinde short pozisyonları var iken bu short pozisyonlarından aslında şu iki tabloyu yan yana koyarsam biraz daha sağlıklı fikir sahibi olabileceksiniz. Kümülatif pozisyonda TEB yatırımın elinde 62 bin kontrat long bulunuyor. Daha Haziran vadenin ilk günlerindeyiz ve Haziran vadeye yaklaştığımız günler içerisinde TEB yatırım önceki vadede elinde bulunan long pozisyonları kapatmış ve tekrardan long açmış arkadaşlar. Bunun anlamı endekse dair yükseliş hususundaki kanaatim devam ediyor demektir. Bu kısa vadede endeks oraya buraya gidecek anlamını taşımaz. Bu TEB yatırım önemli noktalara gelindiği zaman satış yapabilir, arkasından gerilemelerde alım yapar ve böylelikle viop kontratlarından kaldıraçlı bir şekilde önemli kazanımlar elde eder. Yine bakıyoruz arkadaşlar, daha ilk günler olmasına rağmen Haziran kontratının Yapı Kredi'nin elinde 13.000 kontrat civarında long pozisyonu, Garanti'nin elinde 6.000 kontrat vesaire diye ilerliyor. Ama iş yatırım 39.278 adet short pozisyonu var. Ama bunu salı günü itibariyle arkadaşlar 10.750 tanesini kapatmış. Dolayısıyla iş yatırım short lideri olarak salı günü elindeki miktarın dörtte birini kapattıysa buna biraz önem atfetmek gerekir kanaatindeyim. Ve yine arkadaşlar bir başka pozisyona bakalım. Kümülatif pozisyonda, yani bütün vadeler itibariyle Haziran vade adına endeks kontratında pozisyon taşıyan kurumların genel durumuna baktığımız zaman burada 7126 adetlik bir fark görüyoruz ki bu da long pozisyonların 89.300 civarı, short pozisyonların yani endeksin düşeceğine dair kanaatin hakim olduğu kurumların pozisyonlarının 82.000 civarında olduğunu, yani 7100'ler civarında bir long ağırlıklı tablonun mevcut olduğunu görmekteyiz. Bu da bize endeksin biraz daha yolu olabileceği veya orta uzun vade adına endeksteki yukarı eğilimin devam etme potansiyelini, mevcudiyetini gösteriyor. Ama yarınlarda ne olur, hangi jeopolitik sıkıntıyla karşı karşıya kalırız veya hangi siyasal sorun tabloya damgasını vurur? Bunu bilmek mümkün değil. Bu açıdan tekniği çok yakından takip etmeli. Gün içerisinde hisselerimizin pivot değerlerini, pivot desteklerini, para giriş çıkış durumlarını ve yine aynı zamanda kim alıyor, kim satıyor meselesini çok yakından takip etmeliyiz. Bunu da en sağlıklı borsapivot.com sitemizden takip edebileceğinizi her fırsatta vurguluyorum. Evet sevgili arkadaşlar, 120 dakikalık grafiklerimiz bize 9500'lü seviyelerden al sinyali oluşturmuştu ve biz 10.000'ler üzerine geldik. Günlük bazda bu sisteme baktığımız zaman ise günlük bazda arkadaşlar en son gelen al sinyalimiz 9050'ler 9100'ler civarında olmuş. Dolayısıyla teknik sistemi ve parametreleri takip etmenin ne kadar olumlu sonuçlar yarattığı bir kere daha görsellerimize yansımış durumda. Buradaki al ve de sat ikonlarını ben kendim yerleştirmiyorum. Bunlar benim eğitimlerimde de arkadaşlarımın bilgisayarlarına kurmuş olduğum kendi özel sistemlerimdir. Zira Halik göstergesi de hakeza öyledir. Halik göstergesi de olumlu bir durumda. Ancak 70 seviyesine çok yakın bir durumda. Bu seviyenin geçilmesi durumunda çok ama çok dikkatli olmamız gerektiği konusunda bizi uyarıyor. Ve yine arkadaşlar günlük bazdaki bir grafiğimiz 9434 seviyesinin son derece önemli bir destek olduğunu biz günler öncesinden Ocak ayı itibariyle hesaplamıştık. Ocak ayında hesaplarken tabii ki bu seviyenin bir direnç olduğuna dair bir yorum yapmıştık. Şu anda biz bu seviyeyi geçtik. Bu seviyeye doğru 9420'lere doğru bir gerileme yaşandı. Teyit aldık ve yukarı doğru gidişatımız devam ediyor. 10.800 diyor. Bu çizime göre, bu çizim dahilinde eğer ki Perşembe ve Cuma günü 3 Mayıs Perşembe Cuma günü gelecek olan Standard & Poor's kararının olumlu beklentileri satın alınacak ise eğer, ki bu konuya büyük bir önem atfediyorum, böyle bir tabloda veya pazartesi günü bu kararın açıklanması sonrasında bir yukarı yönlü bir şov tarzında diyebileceğimiz bir atak söz konusu olacak ise 10.800'lere doğru bir gidişat mümkün olabilir imiş teknik kriterlerimiz itibariyle. Ve yine arkadaşlar haftalık bir grafiğe geldim. Haftalık grafiğim orta uzun vadeli bir grafiktir. Bu grafiğim ise bana 11.500 seviyesini yansıtıyor. 11.500 seviyesi bir kanal grafiği olarak görülüyor. 8.800 seviyesi, tabii ki bu grafik gün geçtikçe ilerleyecektir. Yukarıya doğru alt bantta, üst bantta, kanalımızın bantları da ilerleyecektir. 8.800'ler seviyesi belki 9000'lere, 9200, 9400'lere ulaşacaktır. Sonuç olarak şu an 11.500 seviyeleri hedef konumunda, teknik olarak hedef konumunda bulunuyor. Bu arada kıymetli arkadaşlar bir önemli duruma açıklama getirmek istiyorum. Fonlar ile ilgili olarak 30 Nisan tarihinde fonların vergi muafiyetleriyle ilgili olarak bir tablo söz konusu olacaktı. Bu tablo sona erecekti. Böyle karar vermişti ekonomi kurmayları. Fakat 30 Nisan tarihinde sona erecek fonlardaki vergi mevzuatı ile ilgili bir takım değişiklikler yapıldı. İyileştirmeler oldu, uzatmalar oldu veya farklı kararlar oldu. Bu konu arkadaşlar yarın, yani Perşembe günü akşam saat 22.30'da fon konusunun Türkiye'de en büyük uzmanı olarak tanımladığım saygıdeğer hocam Sayın Prof. Doktor Serra Eren Sarıoğlu hanımefendi ile birlikte ve yine Doktor Kerem Arda, ekonomist Doktor Kerem Arda ile birlikte Gerçek TV Sayın Gazeteci Yazar Ali Tarakçı Bey'in kanalında biz bu yayını yapacağız ve size fonlara dair sorularınız hakkında konunun yegane uzmanı olarak gördüğüm Sayın Serra Hocam sorularınıza yanıtlar verecektir. Bu konuyu da hemen ara bir not olarak hatırlatmış olayım değerli arkadaşlarım. Evet, yine haftalık bir grafiğimiz görülüyor ki burada da bir kanal, bu grafiğimiz bankacılık endeksi adına bir grafiktir ve bankacılık endeksi nezdinde ise 13.400'lere gelmiş durumdayız. 10.200 ila 13.400 arasında 3.200 birim bir fark var. Eğer bankacılık endeksi burayı kıracak olursa 3.200 daha koyalım 13.400'ün üzerine 16.600'lere doğru bir hareket yaşayabilir. Bir tarihi zirveye TL bazında koşabilir. Ancak bankacılık endeksi Haluk göstergesi nezdinde 70 seviyesinin üzerinde bir nevi otobanda 140-150 kilometre, 160 kilometre hızla giden bir araç konumunda. Her an radara yakalanabilir, her an bir kaza riski mevcuttur. Bu açıdan çok ama çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ara realizeler mümkün olabilir. Ve dolar bazındaki tabloya bakalım arkadaşlar. Dolar bazında epey bir zamandan beri geçemediğimiz 270'te dolarlara doğru gerilemeler yaşamak durumunda kaldığımız bir evre var ki sonuç olarak 305 dolar seviyesini aştık. 312 dolar seviyesinde bir direncimiz vardı. Şu noktada göreceğiniz, evet, bu seviyeye doğru yaklaştık ama 312'nin üzerine çıkamadık. Kapanışımız 310 seviyelerinden oldu. 312 dolar seviyesinin aşılması durumunda yönümüz biraz daha yukarı olabilecektir değerli arkadaşlar. Bu durumda 312 doların aşılması bize 325-326 dolar seviyelerine doğru bir ata sonrasında ise 390'lar veya 400'leri gündeme getirebilir. Ancak şu anda bunları konuşmak için henüz erken, özellikle yaz dönemi biraz rehavet içerisinde geçebilir ama Temmuz-Ağustos itibariyle tekrardan önemli hisseleri toplamak ve bir yıl sonu rallisine hazırlanmak adına 4 dolar seviyelerine gitmek işten bile değil şeklindeki olumlu beklentilerimi rahatlıkla ifade edebilirim.
Evet arkadaşlar, son grafiğimiz zannediyorum. Bankacılık ve holding endeksinin korelasyon içerisinde olduğu bir grafiktir. Ve bu grafiğimde de gördüğünüz gibi bankacılık endeksi ile holding endeksi artık birbirine yakın bir seyir içerisinde. Ancak beyaz eğri olarak görmüş olduğunuz bankacılık endeksi biraz daha holding endeksinin önüne geçmek istiyor gibi veya daha da hareketlenmek istiyor gibi bir görüntümüz var. Yabancı takas oranımızda herhangi bir sorun mevcut bulunmuyor. Şurada görmekte olduğunuz gibi yabancı satıyor, kaçıyor şeklindeki sosyal medya gevezeliklerini bir köşeye bıraktığımız zaman, reel rakamlarla konuştuğumuz zaman, gerçek rakamlarla konuştuğumuz zaman %38,55 seviyesindeki bir rakama haftalık bazda da %2 civarında yabancı takasındaki bir artışın mevcudiyetine tanık olmaktayız. Kıymetli arkadaşlarım, borsa ile ilgili olarak şu an söyleyeceklerim bunlardan ibaret olup tekrar 1 Mayıs Emek ve Dayanışma gününüzü kutluyorum ve yarın akşamki saat 10.30'da Sayın Prof. Doktor Serra Eren Sarıoğlu hocam, Sayın Ali Tarakçı moderatörlüğü ve Gerçek TV ve aynı zamanda Sayın Ekonomist Doktor Kerem Arda ve benim katılımlarıyla yapacağımız yayına yüksek gelir ve garantili gelir elde etmek, bu dönemde parayı nereye yatırmak daha mantıklı olabilir, hangi fon sepetleri bizler için daha anlamlı ve avantajlı olabilir, teknik analizi bilmiyoruz ve hangi enstrümanlarda adım atmamız gerektiği konularında aydınlatıcı bir yayın olacağı kanaatini bir kere daha ifade etmek istiyorum. Saygı ve selamlarımla hoşça kalınız efendim.